Simbacığım, gel bakalım buraya. Sen niye saklanıyorsun sabahtan beri? Hı? Seni göremeyeceğimizi mi zannediyorsun öyle olunca? <laughs> Hoş geldin. Allah'ım bal kafa. Dur bakalım. Aferin sana. Kızdın mı? Yoksa ağzını mı açtım ben göreyim diye? Ya çok sağlıklı gözüküyor onun da az.
Simba pek dışarı çıkmadı, alışık değil. Strese giriyor dışarı çıkınca.
Çok güzel tüyleri var ama. İnanılmaz güzel tüy kalitesi. Aferin sana.
Çok sevgi doludur. Ben yatarken gelir, kucağıma yatar. Otururken gelir, kucağımda yer edinip yatmak ister.
Kucakçı yani. Herkesin hayalindeki kedi.
Evet.
Birçoğu sevmiyor kucakta olmayı.
Simba uyuyor, çok
Uyurken bebek gibi hareketler yapar.
Evet, çok tatlı.
Çok hoşumuza gider. Gözleri şaşıdır. Türk eğitim özelliği olarak
Yesinler onun gözlerini.
eğlence katar hayatımıza.
Baksana şu tipe.
Evin sahibiydi keza, o yüzden adını Simba koyduk.
Hiçbir şekilde agresyon yok değil mi aralarında birbirlerine karşı?
Yok, çok mutlular. Bir de çok görseniz çok mutlular.
Simba'nın eline doğdukları için onlar.
Bebekliğini biliyor onların.
Hatta doğumunu biliyor Simba.
Sima yakından mı takip ettin? Ha? Ebeleri sen misin yoksa? Ha? <laughs> Bak kafaya. Evet, onun da aşıları var. Onları yapacağım şimdi.
Simba'yı siz kısırlaştırmıştınız.
Ne zaman yapmıştık onun operasyonunu?
Ne kadar oldu? Hatırlamıyorum.
7-8 aydır falan.
7-8 ay.
O kadar bile belki olmadı. Bilmiyorum. Yazın mıydı acaba? Yazın.
Yazın olabilir.
Hı hı, yazın mıydı?
Öyledir.
Ben de diyorum bana niye soğuk davranıyor? Kısırlaştırdım diye mi? Hı?
Komşu hakları nedeniyle yapmak zorunda kaldık.
Ne yapıyordu?
Çok bağırıyordu.
Yani
Her yeri işaret ediyordu.
komşunun gece uykusunu bölüyor.
O kadar bağırıyordu.
Bağırıyordu.
Uyku konforu olmayınca böyle insanlar tabii haliyle rahatsız oluyor.
Haklı olarak.
Sabaha kadar bağırıyordu. Sabaha kadar. Bağır bağır. Bütün apartmanı inletiyordu.
Operasyon sonrası hemen kesildi mi?
Kesin.
Bazen çünkü bitmiyor bağırmalar.
Bir süre şey yaptı. Bir süre oldu.
2-3 hafta devam etti.
Ha, devam etti.
Azalarak sönümlendi.
Hormonların oturma süresi var tabii birazcık.
Azalarak sönümlendi. Artık hiç yok.
İşaretleme yapıyor muydu?
Çok Allah'ım. En çok ondan zaten ölüyordu koku. Koku hiçbir yerden çıkmıyordu.
Cookie'nin yatağını hep işgal ederdi.
<laughs> İşaret.
Tam bir İspanyol Fatih. Conquistador.
Her yeri. Ya, Saklemede yeri kalmadı. Her yeri koltuklar, yatak, yastık, her şey.
Seni yaramaz seni.
Çok yaramazdı ya. Aşırı.
Evet, sana da hap yutturalım şimdi, tamam mı? Bakalım kaç kilo? Evet, gel bakalım bir tartılalım. Hoppa. 4.9. Kilo aldı mı? Şeyden sonra, operasyondan sonra.
Yani yok, çok almadı.
Zayıfladı gibi ya bir operasyondan sonra. Bir de biz hani ona uygun mama veriyoruz.
Kısır maması şeklinde ilerliyoruz. Harika. Evet, ağzımızı kocaman açıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. <laughs> Neyin isyanı bu? Gel buraya. Çabuk. O beni korkutuyorsun ama ha. Vallahi korkuyorum. Yut onu. Yuttun mu? Bu hareketlere bak. Kaplan kesildi bir anda. Bitti işte, bu kadar. Zoru bitti, kolayı kaldı. Bekle. Çok haklısın. Hemen şöyle bir fare gelsin. Bak şöyle bir yaş mama. Sever misin? Hayatta yemezsin. Yiyeceğim mi yaş mama? Bir bak bakalım. Ben de iğnelerini yapayım o sırada, olur mu? Fareyi de mi sevmedin?
Diyetimde yok falan.
<laughs> Evet.
İlk defa böyle bilmiyorum. İlk defa.
Hazır mıyız? Şişe de geldi. Evet, şöyle bu birinci iğnemiz. Bravo sana. Fare bir kere daha şöyle aşağıya doğru. Ha. Bravo, bu kadar işte, bitti. Tebrik ediyorum seni. Evet. Fareden var ya, nefret etti şu an. Tamam, biraz da masaj yapayım. Sonra gidiyoruz, tamam mı? Çok haklısın. Çok haklısın bir tanem. Bir sürü iğneler, haplar.
Aha ne dertlerim var bir bilseniz. Özellikle bu kentsel dönüşümden nefret ediyorum. Evlerde fare olmuyor.
<laughs> Oyuncağını da sevmedi belli ki. Ha, bitti bitti. Vallahi gidiyoruz hemen. Son. Biraz ıslanıyorsun ve bitiyor. Tamam mı? Aramız nasıl? İyi mi? Tamam, teşekkür ederim. Sorumun harika bir cevabı oldu bu. Yürü bakalım. Görüşürüz, iyi bak kendine. Gitmeyeceğim mi? Yardım edeyim mi? Ağır çekimde. Evet. İnanmıyor gidebileceğine. Hadi geç geç. Ben koyayım seni. Gel. <laughs> Hadi gitsene. Bu kadar ağır çekimini de hiç görmedim ha. Kuyruk? Kuyruk? Dışarıda kalır o zaman kuyruğun. Haberin olsun. Emin misin içeri almayacağına?
Çocuğum kuyruğunu alır mısın? O sakladı oraya resmen. İçeri al içeri. Unuttun bunu. Ha? Teşekkür ederim. <laughs> Alabiliriz. İçeri al rahatlasın. Odadan çıksın rahatlasın. <laughs> Değişik ya. Ay Allah.